Hiç düşündünüz mü? Kan şekerinizi zorluk çekmeden ve garip diyetler yapmadan nasıl kontrol edebilirsiniz? Birçoğumuz diyabetin sadece ilaçla ya da çok sıkı kısıtlamalarla kontrol edilebileceğini düşünüyoruz. Ama belki de beslenmenizde yapacağınız küçük bir değişiklik harika sonuçlar verebilir. Bugün sizinle ilginç bir konuyu paylaşmak istiyorum. Bazı basit gıdaların kan şekerinizi daha iyi yönetmenize ve hatta daha az açlık hissetmenize nasıl yardımcı olabileceğini. Eğer daha sağlıklı yaşamak için yeni ve pratik bir yöntem öğrenmek istiyorsanız bu videoyu kaçırmayın. Eminim duyacağınız ipuçları sizin için oldukça ilginç ve kullanışlı olacak. Yakın zamanda yayımlanan bir makale var. Bağlantısını videonun açıklamasına ekleyeceğim. Bu makale İngiltere, İsviçre ve Avustralya gibi farklı ülkelerden önde gelen araştırmacılar tarafından yazılmış ve The American Journal of Clinical Nutrition adlı saygın bir bilimsel dergide yayımlanmış. Bu da demek oluyor ki bu araştırma gerçekten çok ciddi ve güvenilir. Araştırmanın amacı bazı gıdaların, örneğin whey proteini ve belirli yağların tüketiminin kan şekerini ve onun dalgalanmalarını nasıl azaltabileceğini anlamak. Eğer aklınıza bir soru takıldıysa endişelenmeyin, video boyunca yanıtını vereceğim. Özellikle tip iki diyabeti olanlar için bu yöntemi test etmişler. Bu çalışma hem diyabet hastaları hem de sağlığını iyileştirmek ve diyabet riskini azaltmak isteyen herkes için kan şekerini yönetmede basit ve doğal bir yol bulmayı amaçlıyor. Şimdi bir düşünün, sürekli ilaçlara ya da katı diyetlere başvurmak yerine yediğimiz yiyeceklerde yapacağımız küçük bir değişikliğin büyük bir fayda sağlayabileceğini bilsek hayat ne kadar daha kolay olurdu. Bu makale bize yemeklerden önce whey proteini ve bazı özel yağlar gibi maddeleri eklemenin yemekten sonra kan şekerini kontrol edebileceğini ve gün boyunca kan şekeri dalgalanmalarını azaltabileceğini söylüyor. Yani beslenme programınızda kullanabileceğiniz basit ve doğal bir yöntem. Bu videoda size bu maddelerin ne olduğunu, nasıl çalıştıklarını, bunlardan nasıl faydalanabileceğinizi ve sağlığınızı iyileştirmek için ne kadar kullanmanız gerektiğini daha ayrıntılı olarak açıklayacağım. Araştırmacılar bu araştırmada yemekten önce az miktarda whey proteini veya Hindistan cevizi yağı gibi özel yağlardan tüketirseniz yemekten sonra kan şekerinizin yükselmediğini ve kontrolün çok daha kolay olduğunu keşfettiler. Üstelik bir diğer güzel yanı da açlık hissinizi de azaltması. Whey proteini sütün içinden elde edilen ve en sağlıklı, en eksiksiz protein kaynaklarından biri olan proteindir. Sütü peynire dönüştürdüklerinde ayrılan bir sıvı olur ve buna whey denir. Sonra bu sıvı kurutulup toz haline getirilir ve eczanelerden de temin edebilirsiniz. Bu protein vücut tarafından çok hızlı emilir ve vücudun ihtiyaç duyduğu amino asitleri sağlar. Bu yüzden sporcular kas yapımını artırmak için sıklıkla kullanırlar. Ama ilginç olan şu ki whey proteini sadece sporcular için değil. Bu araştırmada diyabet hastalarına da kan şekerlerini daha iyi kontrol etmelerinde yardımcı olabileceği gösterilmiş ve prediyabetik kişilerin de bu konuya özel bir dikkat göstermeleri gerektiği belirtilmiş. Bu çalışmaya göre önerilen miktar Hindistan cevizi yağı ya da orta zincirli yağlar için kahvaltıdan önce on beş gramdır. Bu miktar yaklaşık olarak bir dolu yemek kaşığı Hindistan cevizi yağına eşdeğerdir. Whey protein içinde öğle ve akşam yemeklerinden önce on gramın yeterli olduğu belirtilmiş. Bu kombinasyonun kan şekeri kontrolü ve dalgalanmaların azaltılması üzerinde çok iyi bir etkisi olabileceği gösterilmiştir. Şimdi belki de sorarsınız, whey protein ve Hindistan cevizi yağı bu etkiyi nasıl gösteriyor? Cevabı gerçekten ilginç. Hindistan cevizi yağı orta zincirli yağ asitleri olarak adlandırılan özel bir yağ türüdür. Bu yağlar vücutta normal yağlardan daha hızlı kullanılır ve bu da kan şekerinin daha iyi kontrol edilmesini sağlar. Sütten elde edilen whey protein ise çok faydalı bir protein türüdür ve yemeklerden sonra kan şekerinizin yükselmesini engeller. Bu iki madde yemeklerden önce tüketildiğinde vücudun kan şekerini daha sakin ve dengeli tutmasına yardımcı olur. Bir sonraki bölümde bu maddeleri nasıl kullanabileceğinizi ve onları beslenme programınıza nasıl dahil edebileceğinizi daha ayrıntılı olarak anlatacağım. Hem de mümkün olan en basit şekilde. Devam etmeden önce bir arkadaşınız gibi sizden kendim ve bu videoyu desteklemenizi rica ediyorum. Elinizden geldiğince beğenin, abone olun, yorum yapın ya da bu videoyu başkalarına gönderin. Eğer yurt dışındaysanız Super Thanks göndermek ya da katılmak için de imkanınız var. Linki videoların altında yer alıyor. Bu yoluma devam etmek için bana daha fazla motivasyon sağlıyor. Yaptığım işin doğru olduğunu bileyim yeter ve eğer destek olmak istemezseniz de bunu tamamen anlarım. Her halükarda hepinize eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Şimdi konuşmamıza devam edelim. Bu başarı tamamen yeni bir şey değil ama önceki araştırmalardan bir adım önde. Daha önce bilim insanları peynir altı suyu proteini ve Hindistan cevizi yağı üzerinde ayrı ayrı çalışmışlardı. Her birinin tek başına kan şekerini kontrol etmeye yardımcı olabileceğini anlamışlardı. Örneğin peynir altı suyu proteini yemekten sonra kan şekerini düşürebilir ve iştahı azaltabilir. Hindistan cevizi yağı da kan şekerinin düşürülmesinde ve vücut metabolizmasının hızlandırılmasında etkilidir. Şimdi bu araştırmayı özel kılan şey bu iki maddeyi birlikte denemeleri ve birlikte tüketildiklerinde etkilerinin çok daha fazla olduğunu keşfetmeleridir. İlginç olan nokta ise sonuç almak için bunları yemekten önce kullanmanız gerektiği. Bu konuya önceki çalışmalarda pek değinilmemişti. Yani bu araştırmanın yeni ve pratik bir bakış açısı sunduğunu, kan şekerimizi ve iştahımızı basit bir yöntemle nasıl kontrol altına alabileceğimizi gösterdiğini söyleyebiliriz. Şimdi işin pratik kısmına geliyoruz. Eğer bu maddeleri kullanmak isterseniz bilmelisiniz ki bu iş oldukça kolay. Örneğin Hindistan cevizi yağını sabah kahvenize ekleyebilir ya da hatta kahvaltıdan önce bir küçük kaşık tüketebilirsiniz. Whey proteini de suya veya süte karıştırıp sağlıklı bir içecek olarak yemekten önce içebilirsiniz. Önemli olan bir diğer nokta ise miktarının fazla olmasına gerek olmamasıdır. Daha önce söylediğim o on ya da on beş gram yeterlidir. Yemekten önce bunları kullanmanız kan şekeriniz ve iştahınız üzerindeki etkisini görmeniz için yeterlidir. Üstelik hem lezzetli hem de çok basit, günlük rutininize kolayca ekleyebilirsiniz. Bu makale diyabet hastaları için faydalı olabilecek başka noktalara da değinmiş. Örneğin Hindistan cevizi yağı veya whey proteinini yemekten önce tükettiğinizde vücut P Y ve G I P gibi hormonlar salgılar diye açıklıyor. Bu hormonlar kan şekerinizin daha iyi kontrol edilmesine ve daha az acıkmanıza yardımcı olur. Özetle bu maddeleri tükettiğinizde vücut kendiliğinden nasıl daha iyi çalışacağını anlıyor. Hindistan cevizi yağı kullandığınızda vücut keton adı verilen bazı maddeler üretmeye başlar. Bu ketonlar beyin ve vücut için bir enerji kaynağı olarak görev yapar ve daha fazla enerjiye sahip olmanızı, vücudunuzun daha iyi çalışmasını sağlar. Yani vücut için ekstra bir şarj gibi. Araştırmalar gösteriyor ki toplam kan şekeriniz çok değişmese bile dalgalanmaları azalıyor. Bu çok önemli çünkü kan şekerinin ani yükselip düşmesi vücuda zarar verebilir. Bu yöntemle kan şekeriniz daha sakin ve dengeli olur. Bu makalenin söylediği bir diğer ilginç şey de bu maddelerin insülinin daha iyi çalışmasına yardımcı olabileceği. Yani kan şekeriniz daha doğal bir şekilde kontrol edilir ve daha fazla ilaç kullanmanıza gerek kalmaz. Bu ilaca daha az bağımlı olmak isteyenler için harika. Son olarak bu yöntemlerin çok basit ve yan etkisiz olduğu belirtiliyor. Zor diyetler yapmanıza veya karmaşık işler gerçekleştirmenize gerek yok. Yemeklerden önce bu maddelerden küçük bir miktar tüketmeniz yeterli ve etkisini göreceksiniz. Bu yöntem hem kolay hem de herkes için uygulanabilir. Artık bu ipuçlarını bildiğinize göre deneyim ve kan şekerinizi kontrol etmede ve hatta açlık hissinizde ne gibi değişiklikler olduğunu görün. Unutmayın, en iyi sonuçlar her zaman istikrar ve sabırla elde edilir. Videonun sonuna kadar benimle olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.